Dağlar dağlar, Gülpembe, can bedenden ayrılmadan, unutamadım, kol düğmeleri, sarı çizmeli Mehmet Ağa, arkadaşım eşek, Süper Babaanne, ben bilirim, hal hal, daha yüzlerce şarkısı olan tabii ki Barış Manço'yu bugün anıyoruz. En büyük özelliği de e, bu ozanlık geleneğini, yani kent ozanıydı diyebilirim. Barış Manço hiçbir zaman ozan geleneğini bırakmadı. Rockçıydı, evet. Türküleri de çok söyledi. Bir sürü Karadeniz türküleri söyledi, halk ezgileri, Ege ezgileri, fakat kendi yaptığı şarkılarda maslat kullanırdı. Bu Anadolu'da aşıkların da gelenek olan maslat ismi sadece e, kentleşen ozanlarımızda Barış Manço'ya özgü bir şeydi. Her şarkısında Barış diye e, son dörtlüğünde maslatını kullanırdı.
Kadar geliyor. Introsu bir kez daha alındıktan sonra hemen eserin şan giriş bölümüne başlıyoruz. Şuraya kadar iki kez aldıktan sonra ve mi, re, mi, si, la, sol, la, re, do, re, si, la, sol, la, mi, si, la, sol, la, re, do, re, si, la, sol, la, do, si, do, si, la, sol, la, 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 si, la, sol, la.
La, re, Bir sonraki ölçümüze gittiğimizde re, do, re, si, la, sol, la. Çünkü la'yı birinci ölçüye bağladığımız için bu tür eserler, özellikle deyim bağı olan eserlerde geçiş yapmak kolay. Si bemoller hariç si natüreli kullanacağız şurada. Yani bu selik perdesi. Burada si natürel. Türkü tadında kalın. Bugün de Gülpembe kalın.